Nereye gittin?
Sana nereye gittiğimi söyleyeceğim. Kiminle olduğumu da. Peki sen bana bugün kiminle olduğunu söyleyecek misin?
Hala Timur'la oynamaya devam ediyorsun sen.
Mecburen. Timur da emirlerimi yerine getirdiği sürece bu oyunun bir parçası olacak. İstediğini yapmaya başladığı gün sana yaptığım gibi onu da hayatımdan atacağım.
Felak, benim hayatımda senden başka hiç kimse yok. Hele Zara hiç yok.
Ben buna nasıl inanabilirim? Zara'nın ayaklarındaki kir kadar bile değerim yok.
Ben senin kocanım. Bundan daha büyük bir gerçek yok.
Uzun zamandır böyle. Bir saatten fazla olmuştur. Öyle hareketsiz oturuyor.
Belki de ölmüştür.
Kalp krizi olmalı.
Belli ki sonsuza kadar oyun dışı kaldığını düşündüğümüz oyuncu oyuna geri dönmüş. Bu oyuncu da oyunun kaderini değiştirecek kişi.
Gölgenin Kıyısında yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.